Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte klavyeli kalemli tablet açıyoruz.
Evet.
Kalemimiz de burada.
Honor Pad on klavyesiyle geliyor. Bir de e, kalemiyle. Bir de ya, evet.
Hoparlörümüz de burada.
Evet, hoparlörünü de göster Mehmet Akif.
Hediye.
Bu da hediye geldi. Vatan Bilgisayar'dan üç taksit on iki bin dört yüz liraya aldık.
Bilgisayar da burada.
Evet. Şimdi açılışını yapalım mı?
Tamam. Tamam yapalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Bantlar orada değil, burada.
Evet. Gördüğünüz gibi Honor Pad on diye geçiyor. Ekranı on iki nokta bir inç herhalde.
Bantlar burada, şaka.
iki yüz elli altı gigabayt falan.
Burada.
Yani tabletler içinde, e, fiyat performans ürünü olan bir ürün. Şimdi açıp bakacağız.
Oh.
Değil mi Hafsa Duru?
Akif gel bakma. Evet. Akif kafanı kaldır görelim.
Baba geldi.
Şimdi ilk tabletimize bakacağım.
Çek onu da. Düğmesine bas.
Oha çok büyük.
O öyle dönmez. Çok ayıp. Çok ayıp. Heh, açıkmış zaten. Ekranını gördü. Ne çıkıyor kutuda bakalım.
Baloncuklu değil.
Bakalım.
Kutuda şarj cihazı çıkıyor.
Şarj aletimiz.
Yer, evet. Burada ne var? Burada kablosudur herhalde. Burası ne var? Aç bakalım Hafsa Duru, onun içinde ne varmış. Dur oğlum dur.
Bunun içinde bir tane kablo var.
Kalemimizi de açalım.
Evet, kalemi de aç. Onda ne var kızım? Ha, kabloymuş.
Kablo var. Bir de böyle bir kılavuz gibi bir şey var.
Kullanım kılavuzu falan. Tamamdır. Onları bırakırız yerine. Mehmet Akif de
Kalemimizi de açalım.
evet, kalemi de aç bakalım. Kalemin içinden ne çıkacak?
Şey, Akif gel birlikte ben bantını açayım mı? Bunu da sen aç.
Evet. Yardım edeyim mi?
Yok, bunları buraya yapıştırırız.
Tamam.
Ama
Evet, sana diş fırçalarımızı aldığımız yerden. İkinize diş fırça.
burada kılavuz şey var.
Kullanım kılavuzu var.
Bu da.
O da öyle.
Şimdi kalemimiz yavaşça çıkacak.
Yerini. Evet, o kalemin kılıfı. Kalem içinde olması lazım burada. Bak sen görmüyorsun bir kere. Kalem burada bak. Kalem bu.
Neyse bunu da çıkartalım.
Ee, bir yedek ucuyla geliyor arkadaşlar. Ee, kalem burada. Ee, bakın şöyle. Hafif bir kalem. Burada
Baba çıkarayım mı?
Şöyle içine koyuyoruz.
Type-C ile şarj oluyor.
Şöyle ben de bakayım. Hadi dur biraz da
Çıkarayım.
Kırmayın.
ben bakayım.
Tam çekme, çekme onu.
Hadi o etiketini çekme.
Hı.
Tamam. Kılıf da çıktı içinden arkadaşlar.
Abla o kadar ben yapmam lazım.
Böyle bir şey.
Burada üç, üç yapış, yani üç boyut yapıştırıcıyla galiba arkasına yapışıyor kılıfıyla. Kılıfı içine bırakıyoruz. Gibi gibi. Böyle birazdan klavyesini de açacağız. Şimdi klavyesini açıyor Hafsa Duru.
Evet, klavyesini açıyoruz.
Klavyeli kılıf bu.
Klavye şey.
Evet.
Arkadaşlar yavaş bir şekilde kaldırın, kırılmasın.
Evet bakalım.
Şu şurada kalsın.
Evet, bunlara gerek yok. Aç bakalım.
Yırtayım değil mi direkt de?
Kim çok? Evet, bu klavyesi arkadaşlar.
Buraya sanırım tablet geliyor.
Oraya tablet gelecek. Çıkar onu.
Şunu mu çıkartayım? Tablet geliyor.
Evet, tableti geliyor.
Şuradan da yazıyoruz.
Rengini beğendin mi? Rengini beğendin mi?
Sanki buraya da ışık geliyor.
Güzel.
Tamam.
Yok buraya hani tabletimizi takalım.
Şimdi tabletimizi de takalım. İlk önce bir tabletimizi şöyle göstereyim.
Alamıyorum baba.
Arkadaşlar tabletimizin boyu gerçekten e, güzel. on iki nokta bir inç. E, yani kamerası beni ilgilendirmiyor. Ben ekranını beğendim.
Sanırım buraya da ışık gelecek diye.
Şuradan basınca herhalde açılıyor. Yani güzel, gayet iyi.
Ekranı
Ee,
böyle bütün harflerimiz de var.
ekranı çok hoşuma gitti. Kalemini de kullanacağız.
Çok
Size onu da gösteririz. Evet, açtık arkadaşlar. Ee, kalemi buradan yukarıdan böyle yapışıyor mu bakalım?
çok şey.
Evet, yapışıyor. Manyetik mi? Sanki o manyetik özelliği yok. Yani cüz kalemde bile var ya. Bunda nasıl yok?
Yavru ablanınki yapışıyor.
Evet, bu yapışıyordu da bu niye yapışmıyor?
Belki aynı model.
Neyse, biz de buraya bırakırız. Ya da yani öyle de olabilir.
Evet biz de böyle yazarız ya da masamızı bırakıyoruz.
Ya da açık olmadığında mı yapışmıyor? Arkadaşlar kalemini de tanıttık. Hafsa dur, bir şeyler çizmeyi ister misin?
Baba hoparlörü de açmaya başlayalım.
Şöyle bir şeyler yapayım.
Acele ediyorum. Hadi hoparlörü de açalım.
<laughs> Tamam.
Silgimizi açalım.
Hemen açıyoruz. <laughs> Yerim seni.
Ve ben silgimizi yapıyorum.
Evet, silgiyi de Hafsa dur açtı.
Hoparlörü baba açmayı unuttuk, onu bence videonun sonunda açalım.
Tamam, orada videonun sonunda açalım. Klavyeyi de buradan açıyoruz kızım.
Şöyle klavyeyi açalım.
Şöyle herhalde. Dur. Arkadaşlar çizim şeylerini biz size
Ben bir tane fotoğraf çekeyim mi?
nasıl? Tabii ki. Hemen hemen aç. Gel buraya. Kalemle bas. Kalemle basabilirsin.
Bir şey olmaz.
Kabul ediyorum de.
Şurada kabul et. Az kalsın yere düşüyordum.
Sonraki. Şimdi deneyin. Uygulamayı kullanırken izin versin. Heh, şimdi şeyi değiştir.
Oha karı.
Bir de öyle şeyler söyleme, öldürürüm seni.
Benim çek.
Evet.
Baba çirkin gibi gözüküyor. Cadı gibi, çirkin cadı.
Mehmet Akif sen de arkaya geç, seni de çeksin.
Gel.
Beraber. Hadi bakalım.
Çok güzel poz ver. Dilini çıkarma, dilini çıkarma.
Güzel poz, güzel poz ver oğlum.
Dilini çıkarma.
Hayır. Düzgün poz ver.
Ay. Çıkar mısın? Böyle benim gibi.
<laughs>
Kalemle basacağım, dur.
Tamam, bir fotoğrafını çek.
Bakın nasıl bir fotoğrafını sileceğim.
Aferin.
Çöp kutusu yok mu?
Kızı geliştirdi.
Arkadaşlar tamam, Hafsa Duru kapat.
Baba, o bizi kızı geliştirdi.
Böyle yapıyoruz. Bunu da böyle buradan kapatıyoruz. Tamam, açma kapını.
Niye kapatıyorsun?
Bunu da böyle yapıyoruz. Tamam, gayet güzel.
Niye kapatıyorsun?
Kalemini nereye koyacağız?
Tamam. Kalemi sanki buraya yapışıyor.
Kabı nerede?
Dur, bunu da kapatmak için kızım şöyle yapacağım bak. Şu an çalışıyor herhalde. Kapatayım.
İşte çek.
Tamam. Burada kalsın. Dur kızım. Çiz. Oğlum kızım daha dakika bir gol bir çizdiniz ya.
Yo biz yapmadık. O açılırken şey oldu. Sen bakmadın.
Tamam. Tamam.
O biraz böyle e,
Evet.
Hı.
şey yapınca giriyor, kazıyınca.
Baba hızlı açtı. Baba hızlı açtı. Yavaş açsaydı olmaz.
Hı hı. Tamam. Hadi e, oğlum şeyi de çıkar. E, şeyin açılışını dur dur kızım dur dur dur. Her şeyin bir zamanı var. Bekle.
Evet tamam.
Bekle.
O kabına niye koymadın kalemimizi?
Tamam.
Baba.
E, tamam bak sana verdi. O ölürüm ha. Dur ben size şeylerini açayım. Oğlum buradan.
Evet, baba açsın. Baba açsa daha iyi olur.
Hı, tamam oğlum. Açıyorum bekle.
Dünyada baba bize her şeyi alıyor.
Evet, çünkü sizi çok seviyorum ben. Bak bu bir tablette oyun oynamak.
Baba.
Zeynep'in bir tane şeyi var.
Ee, çizgi film izlemek falan yok. Sadece ders.
Evet sadece
Tamam.
Ben ders.
de.
İngilizce videoları bile
Ben ders.
Baba gerisini biz açalım.
al sen aç.
Ne yaptın ya?
Tamam. Tamam sen kapat tekrardan aç.
Evet, ne yaptım?
Tamam. Onu oraya bırak. Onu oradan çıkaracaksın.
Yapalım.
Evet Hafsa Duru.
Şimdi haber baba çalıştırır bana inşallah.
Dur kızım ben çıkartayım.
Baba, abla bunu çıkaramadı ya. O yüzden sen poşetten gönder.
Kızım sen açana kadar iki dakika.
Baba.
Al. Al sen açıyormuş gibi yap. Al al. Al. Bunun içinden mi çıktı bunlar?
Hadi evet.
Ha, bu hoparlörü şey çıktı. Ha. Neyse.
Ne çıktı? Baba bunu, bu paketi de ben açayım.
Tamam aç aç aç. Dur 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 dur.
Hadi dur. Dur. Biz açacağız.
Dur Akif açsın kızım. Dur Akif açsın dur dur.
Açalım. Birlikte birlikte dur. Her şeyi birlikte yapalım.
Abla da hemen açıyor.
Şimdi hoparlörümüzü açtık. Şöyle bir şey.
Evet.
Böyle.
Düğmesini aç bakalım. Bilgisayara bağlayalım. Ondan sonra ses çıkışını yapalım.
Bilgisayar nasıl?
Nani nani.
Arkadaşlar e, hoparlörümüzü açtık. Klavyeyi tanıttık. Kalemi tanıttık.
Nani nani.
Şimdilik bu kadar. El salla.
Nani.
Bye bye.
Görüşürüz. Mehmet Akif el salla. Oy yerim seni ya. Ne kadar tatlı bir fıstıktır. Aynı ablasıdır.